Niye bu kadar tavırlısın? Yalvaramıyorsan bile rica et benden. Açayım mı?
Yok sağ ol. Ay! Ha, çok rahatladım.
Çok rahatladım.
Karan? Tanrım, her yerde seni arıyordum Karan. Bütün evi dolaştım resmen. Buradaymışsın.
<laughs> Tanrım, şimdi tuzağa düştü işte. Sofya'dan uzak durmaya çalışıyordu. Ondan kurtulmak için planlar yapıyordu. Bu iyi oldu. Hadi Sofya, Karan'ı al götür şimdi.
Burada ne yapıyorsun sen? Bir şeyler var. Burada bir kızla beraber bir şeyler yaptığına adım kadar eminim, öyle değil mi? Ne oldu? Nerede saklanıyor söyle.
Tek yapmanız gereken kurtulmak istediğiniz kıza başka bir kıza karşı duygu beslediğinizi göstermek. Sonra düşünecek. Size niye aşık olduğunu sorgulamaya başlayacak. Böyle kurtulabilirsiniz.
Harika bir fikir. Şimdi Preeta beni Sofya'dan kurtaracak.
Sürekli benden kaçıp duruyorsun. Evde dört dönüp seni arıyorum ben.
Yeter artık. Hep sen konuşuyorsun ama. Dinle. Yani madem sordun sana söyleyeyim.
Nasıl korktun ama? <laughs> Bırak konuşsun. Birinin karşınızda çaresizce konuşması çok güzel bir şey. Karan ne yaparsan yap ona engel olamazsın. Kendini çok akıllı sanıyordun değil mi? Bakalım şimdi ne bahane bulacaksın. Ne oldu, dilini mi yuttun?
Bu konuda haklısın.
Karan? Tanrım, her yerde seni arıyordum Karan. Bütün evi dolaştım resmen. Buradaymışsın. Bir şeyler var.
Madem istiyorsun, sana gerçeği söyleyeceğim. Hayatımda özel biri var. Dünyadaki her şeyden daha önemli biri. Ve aramızda bir şeyler var. Aslında bazı sınırları aştık. Birlikte banyodaydık.
Ne?
Seni onunla tanıştırayım. Sevgilim. Çık hadi. Gelsene, sadece Sofya'ymış. Eski kız arkadaşım. Sanırım utandı. <laughs> Utangaç bir kız. Gidip getireyim. Geliyorum.
Ona ne söyledin sen? Neden?
Hadi gidelim.
Saçmalama.
Kritika, ne oldu? Bir şey mi lazım?
Aslında Prita'yı arıyordum. Onunla konuşmam gerek. Ama madem sen buradasın, bir sır verebilir miyim?
Tabii ki.
Shristi, içimden bir ses Rişap abimin birinden hoşlandığını söylüyor. Hey!
Ona bakınca kaybolup gidiyor. O kıza karşı bir şeyler hissettiği belli. Bay Rişap kalbinde bir şeyler saklıyor. Anlamak hiç zor değil.
Sofya, Karan yalan söylüyor sana. Yalancı, inan bana öyle bir şey olmadı.
Sofya, bu Preeta. Preeta, bu Sofya. Sofya, o benim aşkım. Kalbim Preeta için atıyor. Ben onunla nefes alıyorum. Onu çok seviyorum. Biliyor musun? Hayatımda evlenmek istediğim ilk kız o oldu.
Ne? Sofya, bu doğru değil. Sana yalan söylüyor. Öyle şeyler olmadı hiç. Ben buradaki banyoya peçete almaya gelmiştim. Çünkü kardeşim Srishti'ye yardım ediyordum. Onun için geldim. İçeri girince kapı sıkıştı, açamadım. Çok çabaladım ama açmayı başaramadım. Sıkışıp kaldım. Olanlar buydu. Onunla bir alakam yok.
Tamam lütfen. Saçmalama artık. Gözlerimle gördüm. Ben odaya girdiğim sırada gidip banyoya saklandın. Ha, şimdi hatırladım. O gün Karan'ın arabasındaydın değil mi?
Böyle bir erkek arkadaşım olamaz zaten. Çünkü bu adam az önce beni arabasıyla ezmeye çalıştı.
Tanımıyorum demiştin. O zaman anlamalıydım. Anlayamadığım için kendime kızıyorum.
Hayır.
Kesinlikle. Çok haklısın Sofya. Bak, Sofya ne kadar akıllı. Ama korkma sakın. Sana zarar vermez. Hadi söyle. Söyle ona. Bizim sevgili olduğumuzu. Aşk yaşıyoruz de. Biz ömür boyu beraberiz. Bak Sofya, onun kalbini nasıl kırayım? Sonuçta aynı kalbi paylaşıyoruz. O benim en çılgın hayranım.
Ne? Sofya, düpedüz yalan söylüyor şu an. Hayranı falan değilim ve asla da olmam. Böyle bir şey yok ve olması mümkün de değil Sofya. Lütfen bana inan, ben sana doğruyu söylüyorum.
Yalancı. Söylesene, beni sevmiyorsan neden o gün sırılsıklam olmak için yanımdaydın?
Şemsiye mi? Çünkü o şemsiye bana aitti ve sen onu benden çaldın. Kendini zorla şemsiyemin altına sokmaya kalktın.
Ne diyorsun? Benim olduğunu unutmuşsun. Sen yanıma geldin. Bunu hatırlamıyor musun? Üstelik sırılsıklam olmuştuk.
Sen ne büyük bir yalancı çıktın böyle. O benim şemsiyemdi. Sen zorla girmiştin. Savaşırken sırılsıklam oldun.
Dur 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 dur. Bir dakika. Birlikte sırılsıklam mı oldunuz?
Tabii ki. Hatta bir de dans etmiştik. Söyle hadi. Söylemiyor. Utandı. Utangaç kapalı bir kutu gibisin. Ayrıca Sofya, ne önemi var ki?
Benim için önemli. Biz seninle hiç yağmurda sırılsıklam olmadık.
Böyle bir şey olmadı. O şemsiyeyi paylaşıyorduk. Yağmur o kadar şiddetli yağıyordu ki istemeden ıslanmış olduk. Bak Sofya, götür onu. İstediğiniz kadar ıslanın. Hiç sorun değil.
Mümkün değil. Artık onunla birliktesin. Karan da kabul etti. Ben ona göre değilmişim. Ben geçiciyim. Ama sen kalıcı hayranısın. Bak, bundan önce de Malişka ile beraberdi. Onu bir şekilde idare ettim. Şimdi sen çıktın. Buna daha fazla katlanamam. Gidiyorum.
Hayır Sofya, gitme. Bak, bizim aramızda hiçbir şey yok. Lütfen inan bana Sofya, gitme, dur.
Görüşürüz. Dikkat et.
Sen aklını mı kaçırdın Karan? Neden öyle şeyler söyledin? Senin gibi iğrenç bir adamla hiçbir bağım olmadı ve hiçbir zamanda olmayacak Karan. Anladın mı?
Ondan kurtulmak için yaptım. Anlamaya çalış. Eğer bunları söylemeseydim peşimi bırakmazdı. Ayrıca bana bu fikri veren kişi Srishti'ydi.
Ne? Shristi mi verdi?
Tabii ki seni dahil etmemişti. Sen dahil değildin. Ama bana aşırı sahiplenici birinden nasıl kurtulacağımı anlattı. Tesadüfen seni buldum. Ve Sofya'dan kurtuldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.